Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ciro Mertens serimize devam ediyoruz. Hemen ufak bir puan durumu hatırlatması yapalım. Ligde 3. durumdayız. Lider City ile 6 puan farkımız var. Arsenal ikinci, bir puan fark var. Gayet iyi işler yapıyoruz buralarda. Ciro Mertens olarak, Galatasaray olarak. Şimdi hemen bir işlemlerimden, tamam mı, istatistiklere geldiğimde 26 maç. Burada değil. 26 maçta Osimhen 24 gol, 10 asist yapmış. Ciro Mertens de 26 maçta 15 gol, 21 asist yapmış. Ciro Mertens'in babası Dries Mertens de 15 maçta 4 gol, 1 asist. Şu an Galatasaray'ın gol yükünü iki isim çekiyor. Biri Osimhen, biri Ciro Mertens. Everton maçıyla devam edeceğiz. Barış'la Yunus'u kesti Okan hocamız. Sağ kanatta Hakim Ziyech oynayacak. Sarı'yı da kesti. Dries Mertens'e göre veriyor. Kaan Ayhan'ı da kesmiş artık. Jelert.
But we all relish as football fans.
Gençlere öncelik veren bir teknik direktör bakış açısı görüyoruz birkaç maçtır.
Non-stop hype all week long, and now
Şimdi Ciro Mertens sol açıkta Everton maçında bakalım Rams Park'ta neler yapacak. Torreira, Ciro.
Team's full of
Ciro uzaklardan vurdu. Pickford son anda topu dışarı attı.
And it will be
Korner kullanacak derken Ciro'ya son dakikada yapılan bir faul var. Hakim Ziyech topun başında, güzel yerden frikik kullanacak Galatasaray. Hakim Ziyech vurdu, Pickford.
and he held on to it.
Uçarak topu alıyor. Kerem alamadı topu. Everton atağa çıkacak da çok da güzel atağa çıktı Yank'la.
Well, it's at the top and extremely just as we would want it, Stuart.
Ciro kovalıyor Yank'ı. Güzel bir kontra atağa dönüşmemesi için Ciro orada baskıyı yaptı Yank'a. Ciro da kazandı topu. Ciro Mertens çekti topu. Bir faul daha beklentisi var ama hakem oyna dedi.
Great.
Everton atağa devam edecek. Ciro kovaladı. Ciro alamadı topu.
Whipped towards the new
Topu alan Günay. Ciro topu istedi. Ciro'ya bir pas.
when it left the boot.
Kerem Demirbay'ı çıkardı. Şimdi Lucas Torreira oynadı Hakim Ziyech.
Ziyech.
Ciro orta sahaya kadar geldi bu dakikalarda. Torreira'dan Ciro'ya. Ciro.
And teammates
Kaçtı Osimhen. Osimhen'e bir pas. Victor Osimhen'den Acuna. Acuna, Osimhen, Ciro vurdu. Ciro, Pickford. Galatasaray Ciro'yla gole çok yaklaştı. 12. dakikada Dries Mertens'ten Ciro Mertens'e. Ciro Mertens. Ciro vurdu savunmadan Mangala. Bu sefer de sağ kanattan taç kullanacak Galatasaray. Dries Mertens hemen koştu.
throw.
Dries Mertens Hakim Ziyech. Hakim Ziyech'ten Ciro Mertens'e. Ciro Mertens yine vurdu kaleye Pickford. İki hamlede topu alıyor Pickford. Osimhen de faul yaptı devamında.
Gol için yükleniyor Galatasaray ilk yarı. İlk 14 dakika etkili top, etkili oyun. Her zamanki gibi Acuña'dan Ciro'ya. Ciro yanında Young var. Bir faul var. Hakem avantaja verdi. Kerem'den Ciro'ya. Ciro bakıyor etrafına, oynadı şimdi Jelert'e. Elias Jelert.
And without the ball, does take some stopping.
Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Ciro koştu. Ciro'ya bir hava topu atabilir mi? Yerden attı Ciro'ya. Ciro sağ kanattan etkili. Ciro'dan içeri Mertens'e. Babasına geçmedi top. Şimdi Everton atağı izleyeceğiz. Everton daha çok kapanan taraf.
Galatasaray, it really was a fine performance and a magnificent result in the last game against Fulham.
Daha çok kontra atak isteyen takım tarafında. Dries Mertens'in oğlu Ciro'ya. Oğlundan Osimhen'e. Victor Osimhen yapıştırıyor, saplıyor Everton'a Rams Park'ta. Galatasaray 1-0 öne geçiyor Rams Park'ta. Ciro ve Osimhen ikilisi yine skorer olarak Galatasaray'ın en iyisi. Taraftarlar ayakta. Müthiş marş çalıyor.
It's a brilliant strike.
Müthiş bir golün tekrarını izliyoruz biz de.
That's how to do it.
Victor Osimhen.
It's a magnificent goal.
Acıması yok. Gördüğümü saplıyor. Mertens baba, Mertens baba.
To do defensively.
Acuna hadi.
Pressure applied. Can they make something of it? This could level it.
Çok basit.
The equaliser.
Çok basit. Çok basit.
Fancy now. And who's next?
Kerem Demirbay yürüdü orada. Gördüm yani yürüdüğünü. Görmesem tamam.
These to our viewers having to interrupt Alex just then.
Gördüm ama. Ciro.
Just to clarify, did game, and the match is
Ciro. Ciro kaptırmadı Ciro. Ciro şutunu çekti. Savunma araya girdi, uzaklaştırdı şimdi. Kerem Demirbay alabilir mi? Alamadı. Bakayoko ile Everton atağa başladı. Ciro uzaklardan vurdu. Pickford son anda. Son anda topun geldiğini fark etti. Topu dışarı attı ve Dries Mertens çıkıyor. Yunus Akgün oyuna giriyor. 84. dakikada Sara'dan Ciro'ya çok kötü bir pas. Ciro topu kaptırdı Bakayoko'ya. Yani Sara nasıl pas atıyorsun be kardeşim? Yunus'tan Ciro'ya. Ciro Mertens Osimhen'e çevirdi. Osimhen yine Pickford. Son dakikada, son dakikada Pickford puanı aldı resmen. Pickford resmen puanı alıyor. Everton için bir puanı aldı, evine götürdü. Çaldı resmen bir puanı. Bu topu da kurtarma be kardeşim. Bu topu da kurtarma be kardeşim. Ciro üzgün, mutsuz. Yetmedi Galatasaray'a bir gol. Torreira Ciro'ya destek veriyor. Konuşma yapıyor büyüğü. Ama olsun. İyi bir oyun vardı. İkinci golü bulamadık sadece. Yani Pickford gerçekten inanılmaz toplar çıkardı burada. Yani Everton bir puan aldıysa Pickford sayesinde almıştır. Ayın oyuncusu biz seçildik. Sevenlerime de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Menajerden bir mesaj.
Harika haber. İleriye doğru büyük bir adım, gelişmelerin keyfine çıkar. Hadi eyvallah, görüşürüz. Yani kupaları gözümüze dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi Preston maçıyla bu seriye bir devam edelim. Yunus Akgün, Berkan Kutlu değişikliği var sadece ilk 11'de. Bunun dışında bir değişiklik yok. CİRO topu ayağından açtı ama rakibini geçti CİRO. Ciro'dan Osimhen'in önüne inanılmaz bir pas. Savunma son anda girdi araya. Osimhen de topa vuramadı. Galatasaray'da büyük bir gol şansını elinin tersiyle itmiş oldu maçın başında. Offside yok mu hocam? Gerçekten böyle saçma sapan bir tane gol kaçırıp bir tane gol yedik hemen maçın başında. 6. dakikada Preston'a karşı 1-0 yenik durumdayız. CİRO Acuña'ya yolladı. Acuna. CİRO kendini çekti geri. CİRO aldı topu. CİRO Mertens. CİRO Romeo Mertens vurdu ama savunma. CİRO rakiplerini arkasına aldı. CİRO geçti tüm rakiplerini, ceza sahasına girdi. Topu çekti sağına. Gönderdi babasına. Babası kaçırdı. Yunus Akgün vurdu, kaleci. Kaleci bugün inanılmaz işler yapıyor. Geçen maçtan kaldı sanki. Geçen maçta da Preston, Pickford inanılmaz kurtarışlar yapmıştı. Şimdi Acuna oynadı. CİRO Mertens uzaklardan vurdu. Yine kaleci Woodman. Kaleciyi geçemiyor Galatasaray iki maçtır. Yunus Akgün Ciro'yu oynadı. CİRO çekti topu vurdu. Çok kötü yine. Yine çok kötü, top ayağına oturmadı Ciro'nun. Erken vuruyor çünkü. Ay. O ne oldu lan? Bu nasıl gol oğlum? Preston bizi rezil etti. Yarı finalde. Bu nasıl paslaşmalar? Oy, Günay. Sen kalede misin? Hay kalede olsan yemezsin diye diyorum yani, kalede misin diye sor. Abi adam nasıl? Ya bir daha at, bir daha vursun şu topa. Bir daha vursun, bu gol olmaz ya. Çok ciddiyim, bir daha atamaz o golü ya. Ya yediğimiz gole bak ya. Klasik Galatasaraylılık yapıyoruz şu an. CİRO indirdi, kötü indirdi ama Osimhen aldı topu. Şimdi Dries Mertens. Oğlu da geldi arkasına. Oğluna gönderdi, oğlu vurdu, savunma. Allah Allah. Üçü yemeyin. Üçü yemeyin.
Terrific! Another goal. What a scoreline this is for them.
Aa, ne oldu böyle ya? Neden böyle oldu? Gabriel Sara Ciro'yu harika çıkardı. CİRO, Romeo Mertens. 63. dakikada 3-1'e getirdi skoru. CİRO.
As we get started again.
Suskunluğunu bozdu CİRO. Berkan ye o topu ya. Ya bir tane attık, dördüncü mü yiyeceksin? Nasıl, ne yapayım?
But that's good defending.
Acuna, Berkan. Berkan oyna artık. Acuna oyna. Berkan oynasanıza oğlum.
Dries Mertens. Onto Acuna.
CİRO. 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 Ne yapacağız? Al Osimhen. Oha Osimhen ama.
And possession given away.
CİRO. Babasına gönderdi Dries'e. Dries'ten Osimhen. Osimhen offside. CİRO Romeo Mertens. Çok da yoruldu, koşamıyor CİRO. Girdi ceza sahasına. CİRO vurdu kaleci. İnanılmaz, inanılmaz bugün. İki maçtır Galatasaray için kaleciler kabus oldu. Hani bir türlü bir türlü geçemedik kalecileri. İnanılmaz. En azından 3-2 ikinci maça çıksaydık rahat olabilirdik. Şimdi 2 gol atmamız, 3 gol atmamız lazım. Kendi yolumuza bakıyoruz. Yapacak bir şey yok. 2 gün sonra FA Cup maçımız var. Beşiktaş'la evimizde oynayacağız. Beşiktaş'a artık yenilmememiz gerekiyor. Bu kupada devam etmemiz lazım. Karabağ Cup çünkü tehlikeye girdi. Bakalım ilk 11'e Barış'la Sara ilk 11'e geri dönmüş. Kaan da geri dönmüş. Gerçek ilk 11 şu an Beşiktaş maçına hazır bir şekilde oyunda olacaktır. Rams Park'ta acımamamız lazım. Bu sefer kaleciye bağlamadan maçı kazanmamız gerekecek. Oynadı şimdi CİRO Mertens. Osimhen'i gördü orada. Osimhen'i attı. Victor Osimhen geçti savunmayı. Victor. Victor vur artık. Victor Osimhen. Victor Osimhen 3. dakikada Galatasaray Beşiktaş deplasmanı diyordum. Beşiktaş derbisinde 1-0 öne geçiyor FA Cup maçında. Kupada ilk kupa maçında Galatasaray 1-0 önde Beşiktaş karşısında. Valent. Vajant. Vahant. Nasıl oku? Vahant diye okunur herhalde o. Şu Mario Kaan izin vermedi. Barış Alper. Oynadı Ciro'ya. CİRO bir geçti Musrati, şimdi attı Osimhen'e. Victor Osimhen. Victor Ciro'ya atamadı. Rafa da Silva, CİRO hala kovalıyor. CİRO yetişemedi. CİRO Immobile golü attı. 24. dakikada Galatasaray kontra ataktan yediği golle eşitliği yakaladı Beşiktaş. Barış Alper Yılmaz Ciro'ya attı. CİRO, CİRO, CİRO. Dışarıya gitti top. CİRO Romeo Mertens inanılmaz bir gol kaçırıyor. İnanılmaz bir gol kaçırıyor CİRO Mertens. Girdi. Girdi içeriye. Svensson'u tekrar geçti CİRO. CİRO kaleyi gördü. CİRO vurdu kaleye CİRO. Yine top dışarı çıkıyor. CİRO bir türlü atamıyor. CİRO çıldırmış durumda. İnanılmaz şutlar, inanılmaz dribling ve slalomlar. Ama skor yok.
Ya kaleci kurtarıyor ya top dışarı gidiyor. Şimdi Lucas Torreira. Galatasaray vitesi yükseltti biraz. Acuña'dan Ciro'ya. Ciro Mertens Osimhen'in önüne gönderdi. Victor Osimhen. Victor Osimhen Ciro'ya attı. Ciro ne yapıyorsun? Nasıl penaltı? Penaltı. Mert girdi bize. Nasıl penaltı yok? Bak ben topa vuruyorum. Sonra Mert geliyor bana vuruyor. Havada uçtum orada. Nasıl penaltı yok? Topa vurduktan sonra penaltı olmuyor mu hocam ya? Ya ben niye bu kadar kötü vurdum orada? Abi şutlarım o kadar kötü mü benim? Ben yükselttim o işleri, yaptık ya. Nasıl kaçırırım ya? Kerem Demirbay. Ciro. Ciro Musrati geçti. Barış Alper'e gönderdi. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Ciro gösterdi kendini. Ciro sert oynuyorlar. Bana sert oynuyor bunlar. Şimdi ben sert oynayacağım da kırmızı göreceğim diye korkuyorum. Ay nasıl çıktı bunlar buradan ya? Hadi canım ya. Şimdi Chelsea maçımız var önümüzde. Yani yaralarımızı Chelsea maçıyla sarabileceğimizi düşünüyorum. Chelsea maçına başlayalım. Biraz moralimiz bozuk. İki maç üst üste yenilgi aldık. Bu maçı kazanamazsak büyük bir kaos Galatasaray'ı bekliyor arkadaşlar. Chelsea maça başladı. Barış Alper Yılmaz. Victor Osimhen uzaktan harika bir gol atıyor. 6-7. dakikada Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor Victor Osimhen. Belki de ipten, uçurumdan kurtardı bu golle Galatasaray. Eğer Galatasaray bir gol yemezse, 1-1 olmazsa, sıkıntı çekmezse bu maç, bu gol Galatasaray'ı şahlandırabilir. Madueke Nelson yerini kaybetti orada. İnşallah içeri Palmer'a göndermez dediğim an Palmer'a geldi. Jackson da golü attı. Maç 1-1 oldu. Bravo. Bravo Jelert. Lan 2 dakika bravo dedim. 2 dakika dur değil mi? Çok kötü dağıldık. Yani götü başa dağıttık şu an. Bir daha da nasıl toparlanırız bilmiyorum. Birazcık durumumuz vahim şu an.
Oh, Derek, big chance here.
Yani düşüş, büyük düşüş. Çok büyük bir düşüş başladı Galatasaray'da.
Hani bu saatten sonra büyük bir kaos, yönetim kurulu toplantısı falan her şey gündeme gelir. Bu durumda da buradan nasıl sağa çıkarız bilmiyorum. Artık yaşayarak göreceğiz. Ciro'yu alın oyundan ya. Al oyundan. Al oyundan bizi. Biz bitmişiz ya. Biz bitmişiz. Durum vahim. İki kupadan elenme olayı var. Yani üstüne üstlük bir de ligde belirli bir düşüş başladı. Şimdi puan durumunda kaçıncı sıraya geldik? 4'e geldik. 4 puan fark attı bize ikinci. Chelsea geldi tepemize. Hani buradan sonrasını nasıl toplarız bilmiyorum. Mecburen yeni bir galibiyet serisine başlamak zorundayız. Doğrusu bu. Hani o galibiyet serisine de bir daha nasıl başlarız? Takım nasıl bir daha kendini toplar? Onu da artık yaşayarak göreceğiz. Umarım buralardan geri dönebiliriz. Biz Galatasaray'ız. Her yerden de dönebiliriz. Bundan sonrasına da sonraki bölümlerde bakalım arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlara da bekliyorum sizleri. Görüşmek üzere.